Kızın nişanlısını kaçarken yakaladık.
Ya şu olay yeri fotoğraflarını gördüm de çok kötüymüş be usta.
Sorma sorma.
Ya usta bir dur. Nereden sıkıştıracağız bu Kadri'yi? Ne var elimizde?
Cinayet aletini buluştukları evde bulduk. Yatağın altına atmış.
Hadi ya.
Baba.
Zeliş, sorguya giriyorum.
Baba çok önemli ama.
Sonra kızım, sonra, hadi git.
Zeliş tamam tamam hadi görüşürüz.
Seni baştan uyarıyorum Kadri. Yalan konuşursan buradan çıkamazsın.
Ne var elimizde Selin?
Kanıt olarak kanlı bıçak var müdürüm. Nazlı'yla Kadri'nin en son buluştuğu evde bulduk.
Bilemedim. Gider denize atar. Kimsenin bulamayacağı bir yere atar. Kanlı bıçağı evde saklaması garip değil mi?
Anlat hadi, niye öldürdün lan kızı?
Ben öldürmedim.
Lan!
Kadri, yalan yok demedik mi sana?
Yalan değil. Bu yüzden kaçtım işte. Suç üstüme kalacak diye kaçtım.
Nişanlanmışsınız ama kızın gönlü yokmuş. Doğru mu?
Evet istemiyordu. Ama ben ikna edecektim onu.
Ulan nasıl ikna ettin ha? Bıçaklayarak mı?
Hayır.
Oğlum, evinde kanlı bıçak bulduk. Daha neyi saklıyorsun?
Yapmadım. Yemin ederim yapmadım.
Evde buluşmuşsunuz oğlum. Sonra kızın cesedini bulduk. Son kez konuşalım demişsin.
Evet, buluştuk. Evlenmek istemediğini söyledi.
Sen de kızdın tabii.
Kızdım evet. Etrafı kırıp döktüm. Ama Nazlı'ya hiçbir şey yapmadım. Allah cezamı versin ki Nazlı'ya hiçbir şey yapmadım. Ben sadece Nazlı'yı sevdim. Onun beni sevmesini bekledim. Uğraştım o kadar.
Şüphelinin sorgusu devam ederken Bektaş Bey yanımızda. Emniyet yetkilileri şüpheli Kadri'yi kaçmak üzereyken yakaladı. Neler söyleyeceksiniz?
Bakın açık konuşacağım. Bu adi şerefsiz kızımızı kirletti. Evlenecekler dedik, sesimizi çıkarmadık. Ben annesine de söyledim bu heriften ayrı gelmez diye. Dinlemediler. Karnında bebeğiyle öldürdü şerefsiz alçak adam.
Kaydı kes. Kes.
Ne oldu ya?
Nazlı hamile miydi?
Evet.
Peki siz nereden biliyorsunuz?
Dayısı sayılırım dedim ya ben. Anasına konuşamazdı ama bana gelir her şeyi anlatırdı.
Cinayet aleti evinde çıktı. Kızı son gören sensin. Evlenmek istememiş. Sen de zorlamışsın. Lan sen nasıl masumum diyor biliyorsun lan?
Tamam, itiraf ediyorum. Birkaç kere vurdum. Sadece 2 tokat attım bu kadar komiserim. Sonra da kovdum evden.
Belki de tokat atmak seni kesmedi.
Kadri, benim ayarlarımla oynama oğlum. Bak seni yamulturum. Allah cezamı versin yaparım bunu lan.
Müdürüm, müdahale mi etseniz? Hüsnü abinin gözlerinden ateş fışkırıyor.
Biraz daha zorlasınlar bakalım.
Selin abla.
Bir şey göstermem gerekiyor size.
Ne oldu Zeliş? Ne bu panik?
İyi misin kızım?
Engin abi, Nazlı ile ilgili. Babamı da çağırın. Onun da görmesi gerekiyor.
Biraz daha sabretseniz çözeceğim adamı ya.
Usta dur. Zeliha önemli bir şey bulmuş. Göster Zeliha.
Bunu Nazlı'nın arkadaşının evinde buldum.
Ne bu?
Gebelik testi.
Ne?
Bunu sen biliyor muydun?
Hayır, bilmiyordum.
Peki Beyza bilmiyor muymuş?
Bilmiyorum dedi ama pek inanmadım. Biraz önce de Bektaş söyledi. Yani ağzından kaçırdı. Nazlı onu anlatmış.
Nasıl yani? Annesi bilmiyor, arkadaşı bilmiyor ama Bektaş biliyor.
Evet, öyle dedi.
Ya bu gebelik durumu otopside nasıl çıkmadı usta? Ha?
Belki de çıktı usta. Adli tıp uzmanı aradı da beni açamadı.
Nazlı'nın Kadri'ye söylediği şeyler de garip. Ben sana yaramam demiş.
Şu kızla da bir de biz konuşalım en iyisi. Beyza, Nazlı yakın arkadaşınmış.
Evet.
Sana her şeyi anlatıyordur herhalde.
Bak biz arkadaşının katilini bulmaya çalışıyoruz. Sen de bize yardım et ki Nazlı'nın katilini bulalım.
Anlatmasam?
Gizlisi saklısı kalmadı artık. Nazlı için, onun hatırası için konuşman gerek.
Taciz ediyordu Nazlı'yı. Çocukluğundan beri yapıyormuş hayvan herif. Burada kaç kere ağladı biliyor musunuz? Ben sildim gözyaşlarını.
Yani kim?
Evleneceğini öğrenince çıldırmış. Seni kimseye yar etmem falan demiş sapık herif. Neler yaptı Nazlı'ya. Dilim bile varmıyor söylemeye.
Beyza kim yapmış söylesene.
Bektaş. Annesinin kuzeni midir nedir o hayvan herif?
Bektaş mı? Tabii ya. O kadar bağırıp çağırmasından belliydi zaten.
Ben onu bir bağırtıracağım, öyle bir bağırtıracağım ki.
Bir şey yapmayacağım kız. Yanında yatacağım sadece.
Yapma dayı. Ne olur yapma, annem duyacak.
Şşş. Duymaz. Uyuyor içeride.
Ne olur yalvarıyorum sana.
Yok kız.
Kusura bakmayın hocam. Sizi arayalı epey oldu ama anca dönebildim.
Sorun değil başkomiserim. Bugün getirdiğiniz kız 4 aylık hamileymiş. Onu söylemek için aramıştım.
Hocam, vaktiniz varsa sizden bir ricam olacak.
Buyurun, dinliyorum.
Ben şimdi anlamadım. Bektaş mı öldürdü kızı?
Öyle görünüyor. Herif kameralara bağıra bağıra idam istiyordu bir de. Zaten birinin sesi çok gür çıkıyorsa muhakkak bir şeyler saklamaya çalışıyordur.
Ya Nazlı tamam.
Ya.
Özür dilerim vurduğum için. Gitme ne olur.
Ya bırak kolumu.
Niye istemiyorsun beni ya? Niye?
Olmaz diyorum sana ya. Bırak.
Neyim eksik benim ya? Seviyorum seni işte.
Ben sana yaramam. Git başkasını sev.
Ne demeye çalışıyorsun? Nazlı buraya gel. Gitme Nazlı.
Geç şuraya geç.
Beni mi takip ediyorsun?
Yine o adamla mı buluştun lan sen he?
Dayı bırak beni, evime gideyim ben.
Şşş. Evine mi gittin lan sen? Söyle.
Ya yeter ya. Allah'ın cezaları, bırakın peşimi.
Şşş. Evlenmeyeceksin. Sen sadece benimsin, anladın mı? Sadece benim.
Senden de bıktım. Herkesten bıktım. Herkesten. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Herkese her şeyi anlatacağım. Bana yaptıklarını da anlatacağım. Çocuğumu da anlatacağım. Yeter ya.
Anlatırsan öldürürüm, anladın mı? Öldürürüm.
Niye? Yaparken iyiydi değil mi? Adi herif. Annem yan odada uyurken bana kaç kere tecavüz ettin, hem de kaç kere.
Bağırma lan! Kapa çeneni! Sus, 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 sus! Ha? Herkese anlatacaksın demek ha? Ben hapse gireceğim, sen Kadri'yle evleneceksin. Planın bu değil mi? Ne cinayeti? Yalan, vallahi yalan. Benim bir suçum yok.
Çeneni kapa, kapa! Bektaş bak, kamera falan dinlemem. Burada senin kafanı kırarım. Sen ne diyordun? İbret olsun diye, ibret olsun diye yaparım. Şimdi sus, beni tahrik etme. Günah sokma beni. Geç!
Ama iftira, iftira!
Geç!
Ne oldu? Niye aldınız şimdi Bektaş'ı?
Sizin de merkeze gelmeniz gerekiyor. Orada anlatırız.
Nazlı Güler cinayetinde son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Birçok kez bu ekranda gördüğünüz Nazlı'nın dayısı diye bilinen Bektaş Aydın şu anda cinayetin bir numaralı şüphelisi olarak gözaltına alınıyor.